Hoş geldiniz. Bugün masada hepimizin aşina olduğu ama belki de anlamını epey unuttuğumuz bir kavram var. İşçi sınıfı. Bu kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Muhtemelen baretler, fabrikalar, belki belli bir şive, değil mi? Ama bize incelememiz için yolladığınız bu kaynak, yani Socialist Worker gazetesindeki bir makale, bu klişelerin hepsini bir kenara atıyor. Ve diyor ki aslında birçoğumuz işçi sınıfıyız. Bu çok iddialı bir laf. Gelin bakalım ne demek istiyor?
Evet, makalenin temel tezi tam olarak bu. Sınıf meselesini kişisel bir özellik olmaktan çıkarıyor. Yani gardırobumuzdaki kıyafetler veya banka hesabımız gibi değil diyor.
Farklı bir yere koyuyor yani.
Kesinlikle, tamamen farklı bir düzleme taşıyor. Bize diyor ki sınıf bir kimlik değildir, içinde bulunduğunuz ekonomik bir ilişkidir. Bu bölümde de bizim görevimiz bu oldukça radikal bakış açısının ne anlama geldiğini ve günümüz siyasetini okumak için neden bu kadar önemli olduğunu iddia ettiğini katman katman açmak olacak.
Harika. Çünkü siyaset demişken makale tam da oradan başlıyor. Çok güncel bir yerden. Diyor ki sınıf kavramı siyasi sahneye geri döndü.
Hı hı.
Bu biraz tuhaf geliyor kulağa çünkü hatırlarsan bundan çok da uzun olmayan bir süre önce, mesela 25 yıl kadar önce Tony Blair gibi liderler sınıfsız bir toplum vaat ediyordu.
Evet, hepimiz orta sınıf olacaktık.
Hepimiz orta sınıf olacaktık, değil mi? O rüya ne oldu?
İşte makalenin argümanına göre o rüya, hayat pahalılığı, artan eşitsizlik ve bir türlü çıkılamayan o düşük ücretli işler gibi sert gerçeklere tosladı.
Anladım.
Ama işin ilginç, hatta biraz da ironik yanı şu, sınıf kavramı geri döndü ama bu geri dönüşten en çok faydalanan sol siyaset olmadı. Yazıya göre tam tersi.
Nasıl yani?
Sağ popülist hareketler bu kavramı sahiplendi. Makalede verilen örnek çok çarpıcı. Nigel Farage'ın kendi partisini Reform UK'yi işçi sınıfının partisi olarak ilan etmesi.
İşte bu inanılmaz bir paradoks. Yani sınıf söylemi normalde sola aittir diye düşünürken bir anda en sağdaki figürler bu bayrağı sallamaya başlıyor. Makale medyanın da bu durumu körüklediğini söylüyor galiba.
Kesinlikle.
Hani o sürekli çizilen bir karikatür var ya, woke denen her şeye sinirli, göçmenlerin ülkeyi mahvettiğini düşünen, genellikle beyaz ve erkek bir işçi tipi.
Aynen öyle. Yazı, bu imajın kasıtlı olarak yaratılmış bir kurgu olduğunu ve gerçeği asla yansıtmadığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Hatta bu karikatürün gerçek sorunları, gerçek fay hatlarını gizlemek için çok kullanışlı bir araç olduğunu savunuyor.
Anladım.
İşte tam da bu yüzden peki o zaman gerçek ne sorusunu sormak için sınıfın ne olduğuna dair temel tanımımıza geri dönmemiz gerektiğini söylüyor.
Kültürel alışkanlıkların ve medya klişelerinin ötesine geçmemiz gerekiyor.
Peki, o zaman geçelim. Eğer sınıf, konuştuğumuz şive, dinlediğimiz müzik ya da aylık gelirimiz değilse nedir? Kaynağın getirdiği bu Marksist tanımının özü ne?
Makale, sistemi iki oyunculu bir oyuna benzetiyor.
İki oyunculu bir oyun.
Evet. Bir yanda oyunun sahasına, kalesine, topuna, yani değer üreten her şeye, fabrikalara, ofislere, yazılımlara, makinalara sahip olan kulüp sahipleri var.
Kulüp sahipleri, anladım.
Bunlar kapitalist sınıf. Diğer yanda ise yaşamak için sahaya çıkıp yeteneklerini, yani çalışma güçlerini belli bir maaş karşılığında satmaktan başka çaresi olmayan oyuncular var.
Hı hı.
İşte bu da işçi sınıfı. Yani olay ne kadar maaş aldığından çok oyunun kurallarını kimin koyduğu ve oyundan elde edilen gelirin nasıl paylaşıldığıyla ilgili.
Bu oyuncu ve kulüp sahibi benzetmesi durumu bayağı netleştiriyor aslında. Yani bir futbolcu ne kadar yüksek bir maaş alırsa alsın sonuçta hala kulüp sahibine bağlı bir çalışan.
Tam olarak bu.
Peki makalenin sömürü dediği şey bu dinamiğin neresinde devreye giriyor? Çünkü bu çok yüklü bir kelime. Yani günlük hayatta kimse ben bugün artık değer ürettim ama patronum el koydu diye düşünmüyor. Kaynak bu teorik tanımı sıradan bir çalışanın deneyimine nasıl bağlıyor?
Bu çok yerinde bir soru. Makaledeki sömürü kavramı ahlaki bir yargıdan veya kişisel kötü muameleden çok matematiksel bir ilişkiyi tanımlıyor. Şöyle ki.
Matematiksel.
Evet. Bir işçi olarak diyelim ki günde 100 liralık bir değer üretiyorsunuz. Patronunuz size bu emeğiniz karşılığında 40 lira maaş veriyor. Aradaki 60 liralık fark, yani artık değer, kar olarak patronun kasasına gidiyor. İşte sömürü dediği şey bu artık değere sistematik olarak el konulmasıdır.
Yani patronun iyi ya da kötü biri olmasından bağımsız bir durum bu.
Tamamen bağımsız. Bunun gündelik hayattaki yansıması ise sürekli artan hedefler, mesaiye kalma baskısı veya kendi işiniz üzerinde neredeyse hiç söz hakkınızın olmaması şeklinde ortaya çıkıyor. Yaptığınız işin nasıl yapılacağına, ne zaman yapılacağına ve sonucunda üretilen şeyin ne olacağına siz değil, kulüp sahibi karar veriyor.
Anladım. Bu tanım durumu kişisel ilişkilerden çıkarıp tamamen yapısal bir zemine oturtuyor. Peki ya yöneticiler? Hani o ne oyuncu ne de kulüp sahibi gibi duranlar?
Ara katman.
Evet, takımın kaptanı ya da teknik direktörü gibi olanlar. Onlar bu denklemin neresinde? Sonuçta onlar da maaşlı çalışanlar.
Çok kritik bir nokta. Makale onlara ara katman diyor. Teknik olarak onlar da emek güçlerini satıyorlar, evet. Ama temel işlevleri oyuncuları kulüp sahibinin çıkarları doğrultusunda yönetmek.
Disiplini sağlamak gibi mi?
Aynen. Disiplini sağlamak, verimliliği artırmak, insanları daha çok ve daha hızlı çalışmaları için zorlamak. Bu da onları oyuncularla kulüp sahibi arasındaki temel çıkar çatışmasında kaçınılmaz olarak kulüp sahibinin tarafına itiyor. Görevleri sahadaki oyuncuların değil, kulübün karını maksimize etmek.
İşte burası bence en kafa açıcı nokta. Çünkü bu tanımı ciddiye alırsak bir anda bambaşka bir tablo çıkıyor karşımıza. Makalenin verdiği örneği düşünelim. Bir üniversite profesörü ve onun ofisini temizleyen kişi. Normalde bu iki insanı aynı kategoriye koymak aklımızın ucundan geçmez.
Geçmez tabii ki.
Biri beyaz yaka, entelektüel, diğeri mavi yaka, fiziki işçi. Hayat tarzları, gelirleri, sosyal çevreleri bambaşka. Ama makale diyor ki bu ayrım yüzeysel. Bu nasıl olabilir? Temelde neyi paylaşıyorlar?
Makalenin vurguladığı ortaklık tam da o bahsettiğimiz temel ilişkide yatıyor. Yüzeysel farklılıkların altına baktığımızda her ikisinin de yaşamak için emek gücünü bir patrona, bu durumda üniversite yönetimine satmak zorunda olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ve daha da önemlisi her ikisinin de kendi çalışma koşulları üzerinde çok sınırlı bir kontrole sahip olması. Profesörün artan ders yükü, müfredat üzerindeki idari baskılar. Temizlik görevlisinin ise kullandığı malzemeler, daraltılan mola süreleri. Yani ikisi de temelde aynı güç dinamiğine tabi.
O zaman buradaki turnusol kağıdı şu galiba. Eğer çalışma koşullarını iyileştirmenin, maaşına zam almanın ya da iş güvenceni sağlamanın tek gerçekçi yolu, tek başına patronla pazarlık etmek yerine diğer çalışanlarla bir araya gelip kolektif olarak mücadele etmekse,
Yani sendikalaşmak, greve gitmek.
evet, ortak bir ses çıkarmaksa, o zaman bu tanıma göre işçi sınıfındasın. Aldığın maaşın yüksekliği veya masanın cevizden olup olmadığı ikinci planda kalıyor.
Kesinlikle. Anahtar kelime kolektif güç. Bireysel olarak patron karşısında ne kadar zayıf ama kolektif olarak ne kadar güçlü olduğun gerçeği. Ve bu bizi sıkça duyduğumuz bir başka argümana getiriyor. Hani o meşhur artık fabrikalar kapandı, sanayi bitti, dolayısıyla işçi sınıfı da zayıfladı, hatta yok oldu argümanı.
Evet, bu çok yaygın bir kanı.
Kaynak bu fikre de şiddetle karşı çıkıyor.
Sendikaların gücünü kaybettiği, herkesin kendi hesabına çalıştığı, dağınık bir yapıya geçirdiği söylenir hep. Makale bu argümanı nasıl çürütüyor?
İki temel karşı argüman sunuyor. Birincisi tarihsel bir düzeltme yapıyor. Sanayide yani imalatta çalışanların oranı hiçbir zaman toplam iş gücünün yarısını bile oluşturmadı diyor. Hatta bu oranın Birinci Dünya Savaşı'ndan beri zaten düşüşte olduğunu belirtiyor. Yani işçi sınıfını sadece baretli fabrika işçisiyle özdeşleştirmek en başından beri hatalı bir resim.
Anladım. Peki ikincisi?
İkincisi ve bence daha çarpıcı olanı, kapitalist sistemin kendisinin doğası gereği işçilere yeni ve devasa güç odakları yarattığını iddia ediyor.
Bir dakika, bu ilginç. Sistem kendi karşıtını sadece yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda ona silah da mı veriyor demek istiyor.
Bu güç nereden geliyor peki? Eğer fabrikalardan gelmiyorsa?
Makaleye göre bu gücün iki ana kaynağı var. Birincisi teknoloji ve merkezileşme.
Teknoloji.
Evet, karını artırmak isteyen bir şirket, verimlilik için en yeni teknolojileri kullanır ve operasyonlarını devasa merkezlerde toplar. En iyi örnek Amazon. Yüz binlerce işçiyi devasa lojistik ve dağıtım merkezlerinde bir araya getiriyor. Bu durum o işçilere inanılmaz bir kolektif güç veriyor. O merkezlerden birinde işçiler topluca greve gitse, bütün bir tedarik zinciri felç olabilir.
Doğru, bir düğmeye basarak milyonlarca dolarlık bir operasyonu durdurma potansiyeli. Peki ikinci güç kaynağı ne?
İkinci güç kaynağı da temel hizmetler. Sistemin kendisinin ayakta kalabilmesi için sağlıklı ve eğitimli bir işçi nüfusuna ihtiyacı var. Bu durum öğretmenlere, akademisyenlere, hemşirelere, hastane çalışanlarına ve diğer kamu hizmeti görevlilerine tahmin edilenden çok daha büyük bir stratejik güç veriyor.
Hı hı.
Onların grevi sadece bir şirketin karını düşürmekle kalmaz, tüm ekonomik ve sosyal hayatın çarklarını yavaşlatır. Okullar kapanır, hastaneler aksar. Bu yüzden son yıllarda özellikle öğretmen ve sağlık çalışanı grevlerinin bu kadar ses getirdiğini ve etkili olduğunu görüyoruz. Onlar sistemin kendisini yeniden üretmesi için vazgeçilmezler.
Bu kadar kilit noktalarda olduğunu ve aslında muazzam bir güce sahip olduğunu söylüyorsa, o zaman nasıl oluyor da siyasi söylemde kendilerini bu kadar güçsüz hissedip en başta konuştuğumuz gibi aşırı sağın göçmen karşıtı mesajlarına yönelebiliyorlar? Makale bu paradoksu nasıl açıklıyor?
İşte bu makalenin en can alıcı bölümlerinden biri. Bu paradoksu açıklamak için yine yaygın kanıların dışına çıkıyor. Aşırı sağın çekirdek seçmen tabanının bu Marksist tanıma uyan işçi sınıfından gelmediğini iddia ediyor.
Öyle mi? Kimden geliyor peki?
Yazıya göre aşırı sağın asıl tabanı kendilerini hem büyük şirketlerin rekabeti hem de sendikalar gibi organize işçi hareketleri arasında sıkışmış hisseden küçük esnaf, serbest meslek sahibi ve küçük işletme sahiplerinden, yani küçük burjuvaziden geliyor.
Yani dükkan sahibi, küçük atölye sahibi gibi kendi işinin patronu olan ama büyük sermaye karşısında ezilen bir kesimden bahsediyoruz. Ama bu fikirler nasıl oluyor da işçiler arasında yayılıyor? Makalenin sızabilir dediği mekanizma nasıl işliyor?
Mekanizma tam da o bahsettiğin güçsüzlük hissiyatı üzerinden işliyor. Yazıya göre işçiler iş yerinde kendilerini yalnız, örgütsüz ve pasif hissettiklerinde sorunlarının gerçek kaynağını, yani sistemi veya patronlarını görmek yerine daha kolay hedeflere yönelme eğiliminde olabiliyorlar.
Hı hı.
İşte bu boşluğa aşırı sağın bütün sorunların kaynağı göçmenler veya ülkeyi yöneten komplocu elitler gibi basit ve sahte çözümleri sızıyor.
Yani bu kaçınılmaz bir kültürel yönelim değil, örgütsüzlüğün ve pasifliğin politik bir sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Bu iş yerindeki pasiflik ve özgüven arasındaki gerilim çok tanıdık geliyor. Hani o aman başımı belaya sokmayayım, işime bakayım haliyle hayır bu haksızlık, bir şey yapmalıyız hissi arasındaki gidip gelme. Makale bu dinamiği mi kastediyor?
Tam olarak bunu kastediyor. Çoğu iş yerinde bu iki kutup arasında sürekli bir gelgit yaşanır diyor. Bireysel olarak hayatta kalma endişesiyle kolektif olarak bir şeyleri değiştirme umudu arasındaki bir gerilim bu.
Anladım.
Ve makale, tarafsız bir şekilde aktarmak gerekirse tam bu noktada bir eylem çağrısıyla son buluyor. Sosyalistlerin veya ilerici aktivistlerin rolünün bu gerilim anında devreye girmek olduğunu savunuyor.
Ne gibi bir rol bu?
Yönelten sağ popülist kanallar yerine sorunun kaynağı olan sisteme karşı mücadeleye yönlendirmek olduğunu söylüyor. Bunu da işçilerin özgüvenini ve kolektif örgütlenme becerisini inşa eden ilerici kampanyaları destekleyerek yapabileceklerini belirtiyor.
Yani amaç o pasiflik halini özgüvene ve kolektif eyleme dönüştürecek kıvılcımları çakmak.
Aynen öyle.
Anlıyorum. Yani aşırı sağın yükselişini kader gibi görmek yerine iş yerindeki güç dengeleriyle doğrudan ilişkili ve mücadeleyle geri püskürtülebilecek politik bir olgu olarak çerçeveliyor. Peki bütün bu derin analizi bir toparlayalım. Elimizdeki kaynaktan ne öğrenmiş olduk?
Sanırım en temel çıkarım, sınıf kavramına bakışımızı değiştirmemiz gerektiği. Bu makale bize sınıfın kültürel bir etiket ya da bir gelir seviyesi beyanı olmadığını söylüyor.
Değil.
Değil. Sınıf, en temelde üretim araçlarıyla, yani oyun sahasının sahipliğiyle kurduğunuz ilişki. Ve bu ilişkinin doğurduğu temel bir ihtiyaç. Koşullarınızı iyileştirmek için başkalarıyla birleşmek zorunda olmanız.
Evet, bu yeni mercek hem modern ekonomideki teknoloji devlerindeki işçilerin gücünü anlamamızı sağlıyor, hem de aşırı sağın yükselişine dair farklı bir açıklama sunuyor. Sınıfı bir kimlik olarak değil, bir ilişki olarak görmek, siyasi manzarayı okumak için gerçekten de bambaşka bir araç seti veriyor insana.
Kesinlikle. Ve makale bu analizi kapitalist sistem içindeki klasik işçi-patron ilişkisi üzerine kuruyor. Bu da seni, yani dinleyicimizi üzerinde düşünebileceğin bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer sınıf, emeğini satma ilişkisiyle tanımlanıyorsa, gig ekonomisinin, yani bir platforma bağlı çalışan kuryelerin, şoförlerin yükselişi veya üretken yapay zekanın giderek daha fazla beyaz yakalı işi üstlenmesi, bu temel tanımı önümüzdeki 10 yılda nasıl değiştirebilir veya ona nasıl meydan okuyabilir? Bu durum tamamen yeni, tanımlanmamış sınıflar mı yaratacak, yoksa sadece bu eski ilişkinin yeni, daha karmaşık biçimlerini mi ortaya çıkaracak?